Şimdi oyuncuların böyle şarkı söylüyor olması deneyenler oldu sonrasında ama yok, Serenay'a çok yakıştı. Bir de bazı oyunculara stiller, makyaj, tarz çok yakışıyor. Biz onların daha çok yurt dışı seyahatlerini, harcadıkları paraları, <laughs> kaldıkları yerleri, kimden bahsediyorum? Hande Erçel'den. Hande Erçel yine yaptı mı yapacağını Müge?
Yaptı valla, dün gecemize mal oldu Bekir.
Aa.
Geç saatlerde bir fotoğrafları düştü, değil mi?
Evet.
Paris Moda Haftası'ndan.
Müthiş, müthiş, müthiş bir...
Fotoğraf ve video toplamaktan <laughs> bayağı bir uğraştırdı bizi yani.
Ama Hande'nin şıklığı, saç... Bir izleyelim mi?
Evet, izleyelim aynen.
Bir izleyelim Hande.
Evet, Hande Erçel, evet şimdi söyleyecekler.
Kilometreler neydi? Evet.
Hande Erçel Paris Moda Haftası'nda dünya ünlü bir markanın davetlisi olarak gitti ve o markanın kıyafetini giydi.
Evet.
Bu Serena Williams'larla falan en ön sıradan izledi dedi defileyi. Şimdi yazlık sayfalarımıza da yurt dışı basında büyük ilgi gösteriyor. Fanları da yurt dışında da fanları nereden baksan 31 milyon, 32 milyona yakın takipçisi var ve organik takipçi.
Evet, evet.
Ve orada Hande Hande diye bağırıyorlar ve yabancı basın da fotoğraflarını çekiyor. Hemen yazmışlar. Yabancı basın değil o. Tutulmuş kaslar.
Ya ne alakası var ya?
Yani yoksa bir insanın hesabını 32 milyona kadar getiremezsiniz yani.
Yanlış kişi için söylüyorsun. Bir de çok aktif. Şimdi Hande bir paylaşım yaptığında...
Aktif.
Yani tut ki öyle.
Aktif. Ha.
Hani tut ki orada bir kast var yani. Ama dünyada sektör zaten biraz böyle yürüyor. Yani sadece bizim için geçerli değil ama son derece de gerçekten aktifler.
Evet.
Son derece de gerçekten hani bir şey, buna da bir şey bütçe de ayırıyorlar ve geziyorlar.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Belki de hani onları kendi şöhretleri, ünleriyle de yapıyorlar ama yakışıyor gayet de, çift olarak da gayet güzeller.
Evet. Aynen. Son derece şık, son derece havalı ama hani dersen ki bu tür davetlere parasıyla mı? Hayır, o ünlü marka Hande'yi oradaki Paris'teki bütün işte otel, konaklama, birinci sınıf onu karşılıyor. Son koleksiyonundan üzerinde taşıdığı kıyafete kadar kendisine hediye ediliyor ve Hande'nin oraya gitmesinin bir bütçesi var.
Evet, evet.
Tabii ki. Hani
Yani Hande oraya bedava gitmiyor ya da
Elbette.
yani
falanca kaban.
Tabii ondan da ayrı bir kaşe alıyor.
firma bunu zaten bu reklam gelirini
Tabii.
Evet.
düşünmese ona niye öyle bir tezgah yapılsın yani?
Tabii ki.
Tabii.
Şimdi Hande Erçel'e böyle yorumlar yapanlar genelde onu böyle kıskanıp, hasetlenip yapıyorlar.
Hasetlenme var.
Şimdi Hande Erçel güzel, çok güzel bir kadın, çok güzel yüzü var. Kendine çok güzel bakıyor, sporunu yapıyor. Oyunculuk kısmında ne kadar hayatımızın merkezine girmese de o güzelliğiyle ve marka yüzüyle bir yol almış gidiyor bir taraftan.
Herkes bir yerden kazanacak.
Sayfasını açtım bak şu anda Müge.
Evet.
Yani Türkiye'de bir karşılığı var sonuçta.
Var.
O yüzden
Var.
Bekir'cim,
kime göre neye göre bu iş.
Evet, evet.
dünyada da bir karşılığı var.
Var, var, var,
Evet.
Ben kişisel olarak şuradan anlıyorum.
var, var. Dünyada da var. Doğru.
Şimdi Hande Erçel'le ilgili bir gelişme oluyor. Sayfaya koyuyorum. Ya DM'ye bir sürü Brezilya, İtalya, Almanya, bu ne diyorum ya?
Deli gibi değil mi mesajlar? Çok önemli. Gerçek bunlar.
Hani sonra meraktan <laughs>
Hı hı.
Bakıyor musun
Gerçi.
dönüp onların hesaplarına bakıyorum. Bunlar fake hesap mı falan.
profile bakıyorsun?
Gerçek.
Evet. Bak Hande'nin 31 milyon 800 küsür takipçisi var ve şimdi bir takipçinin orijinal olup olmadığını nasıl anlıyorsun?
Demek ki bir karşılığı var yani.
Son paylaşımını açıyorum.
Evet.
Açtım. Bakar mısın beğeninin sayısına? 1 milyona yakın beğeni.
İşte.
Sadece beğeni. 1 milyona yakın.
Tabii öyle sahte hesaplarda bu kadar beğeni almıyor. Peki şimdi bu haberi Hande'nin bu Paris Moda Haftası'ndaki havası devam edecek daha birkaç görüntü de gelecek.
Eder, eder.
Diyeceksiniz ki Hande oyuncu ama çok da fazla oynamıyor. Hep moda haftaları, tatiller. Bir yandan da böyle bir gerçek var. Çünkü hayatında da Hakan Sabancı gerçeği var. O da gezmeyi seviyor. Hande Erçel de gezmeyi seviyor ve son 1,5 yılda kat ettikleri tatil rotasına bir göz atalım. Dünyayı turlamışlar mı, turlamamışlar mı? Bakalım.
Bakalım.
Evet.
Ay Müge çok alemsin. Müge,
Bir ekranda canlı yayındaki yorumlarımız var. Bir de kamera arkası yorumlarımız var.
bakın net yani.
O ona alemsin diyor ama söyler miyim?
Evet, evet. Asla yok. Yok, o bizde. Bizde. Ama Müge'nin küpesini bir yakın plan çeker misiniz? Ha, diğeri, diğeri.
Evet.
Bana yılan küpesini taktı.
Bak, bakın biraz bir...
Oo, ha, eyvah eyvah eyvah.
Biraz su yılanlığı olabilir.
Ha.
Ha.
<laughs> Sorarsın.
Aramızda bir problem yok değil mi? O başlamıyor.
Hayır.
<laughs> Sonra çünkü.
Hayır. Yılan şifaymış, o yüzden taktı.
Tabii ki şifa. Bak sende küpe, bende de dövmesi var.
Evet.
Yılan dövmesi.
İki yılanla karşı karşıyasın, dikkat et Bekir'ciğim.
Evet.
Ay evet ya, bu arada ben yılanı gerçekten severim.
Biz yılanız.
Biz Asil'le ikimiz gibi baba yılan, biz şeyler oyuncaklar falan da Asil alırken yılan falan alıyoruz yani.
Ben de severim.
Aa.
Evet.
Şifadır.
Çok da güzel yani. Çok güzel bir hayvan. Biraz soğuk gibi geliyor ama.
Tabii nasıl anlam yüklersen şifalık değişebiliyor.
Aslında öyle.
Tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Yukarısı diyor ki şöyle bir teklifleri var.
Evet.
Tiyatrocu oyuncu Bekir Aksoy'un iki yılanla imtihanı yazabilir miyiz diyor alta diyor. <laughs> Suratı değişti
Ha.
Tabii kobra ile anakonda hangisi karar
çocuğun.
Bizim...
Kuşum aydın bana engerek diyor.
<laughs>
Ha, engerek.
Ha, o zaman çıngıraklı mı diyeceğiz?
Çıngıraklı galiba.
Çıngıraklı.
<laughs> Yani sizin kadar zarif kadınlar bunu kabul ettikten sonra biz yazabilirsiniz efendim, hiç sıkıntı
Ben piton olabilirim mesela.
Ya hiç önemli değil.
değil yani.
Peki izin çıktı yani.
Ha, bende
Bizim
Evet.
panzehir var evde şu anda Nazife, belki o yüzden sıkıntı yok yani.
<laughs> O da dünya tatlısı, sevgiler
<laughs>
çok sevgiler burada.
buradan. Evet.
Peki ya bir dakika, bu kadar yılanların üzerine beynim gerçekten böyle pitona bağladı ama <laughs> Türkiye'nin en ama en zengin oyuncularını siz merak ediyorsunuz.
Sen mi anons edeceksin? Hadi sen anons et, sonraki bende olsun. Hadi bakalım Bekir.
Bence
Ben merak etmiyorum.
<laughs> bir durdu.
<laughs> Çünkü hep oyuncular konuşuluyor ya, en zenginleri saymaya başlasak, hiç görünmeden ortada neler
Neden? Neden?
Tabii.
çevirenleri saymaya başlasak kim bilir neler var.
Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ,
Bunlar çalışıyor en
Tabii.
Serenay
azından.
Tabii.
Sarıkaya, of çok isim var. Bir izleyelim mi?
Bakalım kimler var.
Evet, izleyelim.
İzleyelim.
Servetleri dudak uçuklattı. Türkiye'nin en zengin oyuncuları listesine hangi isimler girdi? Serenay Sarıkaya, güzel oyuncunun serveti 6 milyon dolar yani 186 milyon lira. Hande Erçel, Hande Erçel'in serveti ise 8 milyon dolar, tam 249 milyon lira. Can Yaman, Yaman'ın serveti tam tamına 10 milyon dolar yani 311 milyon lira. Meryem Uzerli, Hürrem Sultan karakteriyle hafızalara kazınan Uzerli'nin serveti 320 milyon lira. Kıvanç Tatlıtuğ, listenin en üst sırasında yer alan Tatlıtuğ'un serveti 15 milyon dolar yani 466 milyon lira. Sosyal medyaya düşen bu listeye bazı hayranlar inanmadı, rakamlar çok abartılı yorumları yapıldı.
Ya bu rakamlar böyle düşündüğünüz zaman sadece oyunculuktan kazanılan rakamlar
Evet. Değil.
Evet.
gibi değil. Tabii ki değil. Nereden kazanıyorlar?
Hatta daha çok
Reklamdan
İşbirliği
bence yan
kazanıyor.
yapıyorlar.
Yan unsurlar.
unsurları herhalde daha çok.
Evet, işbirliği yapıyorlar.
Tabii.
Reklam. Şimdi bir de sosyal medya tamamen başka bir kafaya geçirdi ya, orada işbirliği yaptıkları zaman. Şimdi bakıyorum bir daha rakamlara. Kıvanç Tatlıtuğ, Can Yaman 6 bölümlük sezon dizisinden İtalya'da 800 bin euro.
Evet, onlar doğru rakamlar. 800 bin euro alıyor.
Yurt dışında öyledir yani.
Evet, İtalya'da
Zaten ama şöyle bir şey var. Baktığımda oyunculara evet ciddi bir gelir var ama sürekli olan dizileri, yani sürekli dizileri olan oyuncularda değil aslında.
değiller. Evet.
Yani evet bir şey var ama yan unsurları demek ya da diğer kazançları
Hı hı.
Bak doğru söyledin.
bir bölüm başına aldıklarından çok daha fazla diye düşünüyorum.
Bekir, ona dikkat etmemiştik. Doğru söyledin. Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Hande Erçel, Can Yaman, Meryem Uzerli, yani internet sitesinin yaptığı araştırmada adı geçen 5-6 kişi.
Hı hı.
Bu isimler sürekli dizi çekmiyorlar. Ara ara dizi
Yani olsa
Evet.
çekiyorlar.
da yani çok uzun soluklu olmuyor çoğu dizi.
Uzun soluklu olmuyor. Örneğin Kıvanç Tatlıtuğ masaya otururken bölümünün adedini baştan belirliyor. Ben çok fazla yer almayacağım.
Hı hı.
30 bölüm baştan şey yaptı. Hande Erçel'in dizisi öyle çok uzun süre devam etmiyor.
Hı hı.
Herkes biliyor. Can Yaman 6 bölüm yapıp bırakıyor. Yani Avrupa'daki sistem o zaten.
Sistem o, evet.
Meryem Uzerli epeydir yok.
Hı hı.
Fakat bu en zenginler listesine şeyi koymaları lazım. Bence birinci sırada o. Burak Özçivit.
Evet.
Hmm.
Ama oyunculuktan kazanmıyor.
Oyunculuktan da çok kazanıyor.
Şöyle, oyunculuktan kazanıyor ama daha çok kazandığı reklamda.
Onun da reklamdan da tabii büyük kazanıyor.
Burada sadece galiba
Kenan İmirzalıoğlu da iyi kazanıyor.
Sadece oyunculuk üzerinden rakamlar bunlar.
Yani ama toplam servetleri milyon dolar falan diyor ya, o hepsinin toplamı.
Evet.
Tabii yoksa bölüm başına atıyorum 1 milyon alsan da bilmem kaç milyon dolar noktasına varması için sana yan unsur lazım.
Hepsinin toplamı. Ya, evet. Net.
Ama sektörün bu kazançları olması normal zaten. Bir kere hani çok uzun soluklu bir yaşam sanat hayatın olmuyor ya da televizyon hayatın olmuyor.
Tabii. Tabii.
Bir de yurt dışına satıyorsun, yurt dışı gelirleri var, oradaki şeyler var.
Tabii.
Ya bunlar çok normal.
Tabii.
Türk dizileri artık çok yurt dışında da izleniyor.
Tabii çok izleniyor.
O yüzden normal geliyor bana tabii
Harika izleniyor. Bu isimlerin
Yani rakam.
şu isimler için.
bir özelliği de dizileri burada çok fazla uzun süre soluklu devam etmese de evet hepsi birer star ama daha ilk bölümü çeker çekmez yapımcı onları Avrupa'daki 13 ülkeye birden satıyor.
Hı hı.
Tabii.
Oradan da euro geliyor tabii ki yani.
Evet.
Hani reytingden önemli olan artık yurt dışı satışı.
Gelsin eurolar orada.
Hı hı.
Evet.
Değil mi sizlerde?
Zaten genelde kısa süreli işler oluyor baktığımız zaman.